Sayın Vali Vekilim, Sayın Tugay Komutanı Vekilim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Başsavcım, Sayın Adalet Komisyonu Başkanım, Sayın İl Emniyet Müdür Vekilim, Sayın Jandarma Alay Komutanı Vekilim, Şehzadeler ve Yunus Emre Belediye Başkan Yardımcıları, değerli rektörüm, çok kıymetli öğretim üyesi arkadaşlarım, kıymetli misafirler, sevgili öğrenciler, basınımızın ve basınımızın değerli mensupları, bugün üniversitemizin akademik açılışını gerçekleştirmek üzere bir araya geldik. Fakat Şemdinli şehitlerinin yüreklerimizi yakan bir zamanda buruk bir açılış gerçekleştiriyoruz. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Üniversitemizin 2016-2017 eğitim öğretim yılı açılış törenine hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyor, şahsım ve üniversitem adına şükranlarımı sunuyorum. Üniversite, bilginin üretildiği, yorumlandığı, zenginleştirildiği, derinleştirildiği, eleştirildiği, kısaca bütün bilimsel faaliyetlerin kurumlaştırıldığı yerdir. Üniversite, sonsuz anlamların peşinde koşan insanın en önemli başarılarından biridir. Bir medeniyet alameti farikasıdır. Üniversitede ortaya konulan ürün hakikate dair bilgidir. Üniversite, hakikati araştıran, hayat ve ilimle ilgili ve irtibatlı, erdemli insanların kaynaştığı bir mekandır. İnsanlığın bugün en çok ihtiyaç duyduğu şefkat, merhamet, adalet ve kardeşliğin kapıları ancak erdemle açılır. Kendini bilmek ve her şeyi yerli yerine koymak erdemli insanın işidir. İnsan, insan olduğunu erdemle hatırlar ve sınırlarını erdemle aşar. Liyakat ve adalet erdemle işler.
Üniversitemiz zengin tarihi ve kültürel mirasımızdan güç alan, önce insan, sonra insan ve her zaman erdemli insan diyen, nitelikli eğitimi hedefleyen, tercih edilme önceliği olan yeniliklere açık, özgürlükçü, girişimci ve katılımcı bir üniversite olma yolunda hızla ilerlemektedir. Manisa Celal Bayar Üniversitesi iddiası olan bir üniversitedir. Bilimsel metotları benimsemiş, ülkesini ve milletini seven, insanlığa katkı sunan, hayata değer katan, özgüven sahibi, geleceği inşa edecek nesiller yetiştirme iddiasındadır. Üniversitemiz eğitim meselesinin bir medeniyet meselesi olduğunun bilincindedir. Arzuladığımız medeniyet ancak farklı düşünce, inanç ve hayat biçimlerini hoşgörü içinde birlikte yaşatarak bunların birbirini beslediği hür bir ortamda inşa edilebilir. Bunu da aklını ve vicdanını hiçbir beşerin emrine teslim etmeden kendi sorgulayıcı mecrasında kullananlar gerçekleştirecektir. Bize düşen bunun gelişeceği zemini hazırlamaktır. Değerli davetliler, üniversitemizin adı başına Manisa ilave edilerek Manisa Celal Bayar Üniversitesi olarak değiştirilmiştir. 12 fakülte, 4 yüksekokul, 15 meslek yüksekokulu, 3 enstitü, 23 araştırma ve uygulama merkezi ve 600 yataklı hastanesiyle eğitim, öğretim, araştırma ve sağlık hizmetlerini sürdürmekteyiz. Sağlık Yüksekokulumuz Sağlık Bilimleri Fakültesine dönüştürüldü. Salihli İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinin kuruluşu gerçekleşti. Salihli yerleşkesinde bu fakültemizin fiziki mekan ihtiyacının karşılanması için Salihli Belediyesi ile protokol imzalanmış olup 2017 yılında bitirilmesi öngörülmektedir. Ayrıca Köprübaşı Belediyesi Köprübaşı Meslek Yüksekokulu'na modern bir eğitim binası yaptırarak üniversitemize devretmiş. Kula ilçemizde de hayırsever Hüseyin ve Müşerref Akhan çifti Kula eski tütün depolarının Meslek Yüksekokulu'na dönüştürülmesi işini üstlenmiştir.
Saruhanlı Belediyesi'nin öncülüğünde yaptırılacak olan Saruhanlı Meslek Yüksekokulu'nun yeni hizmet binasının temeli de önümüzdeki aylarda muhtemelen Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'ın katılımıyla gerçekleşecek törenle atılacaktır. Emeği ve katkısı olan herkese huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. Kıymetli davetliler, 2016-2017 eğitim öğretim yılında üniversitemize yeni kayıt yaptıran 15.000 öğrencimizle birlikte mevcudumuz 55.379'a ulaşmıştır. Bunun 4.808'i lisansüstü, 26.505'i lisans ve 24.066'sı ön lisans düzeyinde öğrenim görecektir. Bunların 720'si yabancı uyruklu öğrencidir. Öğrencilerimizin 29.917'si Manisa merkezde, 25.462'si de ilçelerdeki fakülte ve yüksekokullarda eğitim görmektedir. 678'i öğretim üyesi olmak üzere 1530 öğretim elemanımız ve 1313 idari personelimiz mevcuttur. Öğrencilerimizin yurt dışı deneyimlerini artırmak için son 10 ayda 8 Avrupa Birliği ülkesindeki 12 farklı üniversite ile 26 adet Erasmus anlaşması yaparak anlaşma yapılan üniversite sayısını 57'ye, bölüm sayısını da 159'a çıkardık. Öğrenim ve staj hareketliliği kapsamında bu yıl yurt dışına 110 öğrencimizi gönderdik. Yabancı uyruklu öğrenciler için ilk kez geçen yıl Azerbaycan ve Manisa'da yabancı öğrenci sınavını kendimiz yaptık. Bu yıl Manisa, İstanbul, Azerbaycan, Kazakistan ve Almanya'da da yabancı öğrenci sınavı yaparak öğrencileri kendi yaptığımız sınav sonuçlarına göre yerleştirdik. Kıymetli davetliler, üniversite ve şehir bütünleşmesi açısından önemsediğimiz Teknopark'ı inşallah Aralık ayında faaliyete geçireceğiz. Yunus Emre, Soma ve Kırkağaç belediyeleri ile protokol imzalayıp ortaklık yapısını güçlendirdik. Diğer belediyeler ve ticaret odaları ile de görüşmelerimiz devam etmekte olup görüştüklerimizden olumlu geri dönüşler aldık.
Faaliyete geçtiğinde Teknopark üniversitemize ve Manisa'ya artı değer katacaktır. Şehirle bütünleşmede üniversite hastanesinin de önemli bir işlevi olduğunu biliyoruz. 2016 yılı içinde kardiyoloji hizmet binasını, kardiyovasküler cerrahi kliniğini, çocuk acil kliniğini tamamlayarak hizmete açtık. Nükleer tıp birimi iyot odaları yapılarak Atom Enerjisi Kurumu'ndan ruhsat alma başvurusu hasta kabulüne başlayacağız. Çocuk yoğun bakım ve yeni doğan ünitesinin revizyon ihalesi bu ay içinde yapılacak. Hastane altyapısıyla ilgili sorun çözülerek yağmur ve kanalizasyon suları ayrı ayrı şehir sistemine bağlandı. Yapılan protokollerle 500 bin liraya mal olacak tüp bebek ünitesinin yenilenmesi işini Manisa Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi üstlendi. Manisalı hayırsever iş adamı Sayın Dündar Çiloğlu da 3,5 milyon liraya mal olacak onkoloji hizmet binasının yapımını taahhüt etti. Hastanemizin altyapı çalışmaları esnasında bozulan yolu ile trafiği rahatlatan düzenlemeleri Büyükşehir Belediyesi yaparken çevre düzenlemesini de Yunus Emre Belediyesi gerçekleştirdi. Huzurlarınızda Manisa Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Sayın Recep Çınar'a, hayırsever iş adamı Dündar Çiloğlu'na, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün'e ve Yunus Emre Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Çerçi'ye teşekkür ediyorum. Kıymetli davetliler, Üniversite Hastanesi'nin poliklinikleri ve öğretim üyesi odaları mevcut binada bulunmaktadır. Binanın 150 odası öğretim üyelerince kullanılmakta. Poliklinikler ve öğretim üyeleri odaları için ayrı bir bina yapıldığında hastanenin yatak kapasitesi hem 750'ye çıkacak hem de mevcut binada sadece yatan hastalar olacağından daha hijyenik bir ortam sağlanacaktır. Bu amaçla 17.500 metrekare kapalı alanı olan ve 24 milyon liraya mal olacağı hesaplanan hastane poliklinikler ve öğretim üyesi odalarının bulunacağı ek hizmet binası işinde ihale aşamasına geldik.
Hastane, sığınak ve kapalı otopark projesi, Uncubozköy yerleşkesinde yapmayı planladığımız Diş Hekimliği Fakültesi Hizmet Binası projesi ile Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu yeni hizmet binası projeleri de yatırım programlarına alınması için Kalkınma Bakanlığı'na sunulmuştur. İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, Manisa Meslek Yüksekokulu gibi birimlerin taşınmasıyla Şehit Profesör Doktor İlhan Varank yerleşkesinde öğrenci sayısı 2017 yılı içinde 20 binin üzerine çıkacağından mevcut su ve doğalgaz altyapısı yetersiz kalacaktı. Bu nedenle 2000 tonluk su deposu ve arıtma sistemi kurulmuştur. Çok kısa bir süre içinde çeşmelerden içilebilir kalitede su akacaktır. Yine aynı şekilde doğalgaz hattı kapasitesi de ciddi bir yatırımla arttırılmaktadır. Şehit Profesör Doktor İlhan Varank yerleşkesinde peyzaj ve amfiteyatro ihalesi yapıldı. Açık spor tesislerinin yanına soyunma odaları, kafe ve yemekhaneden oluşan 3 katlı hizmet binasının ihalesini de bu ay içinde gerçekleştireceğiz. Rektörlük binasının üst katına bu yıl içinde alakart restoran taşınacak. Mevcut alakart restorandan boşalan yerler öğrencilerin çeşitli etkinlikler yapabileceği, boş zamanlarını değerlendirebileceği, hoşça vakit geçirebileceği öğrenci merkezi olarak yeniden düzenlenecektir. Şehit Profesör Doktor İlhan Varank yerleşkesinde bulunan kapalı spor salonu tesislerinde oluşturduğumuz Sağlıklı Yaşam Merkezi ile havuzun açılışını da en kısa, en kısa sürede yapacağız. Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu, Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu ile Turgutlu Meslek Yüksekokulu'nda öğrencilerimiz için yeni yaşam alanları, kantin ve kafeterya yapılarak hizmete sunulmuştur. Spor Toto Teşkilat Müdürlüğü, Demirci Eğitim Fakültesi ve Salihli Meslek Yüksekokulu yerleşkesinde açık spor tesisleri yaparak öğrencilerimizin hizmetine sundu. Genel Müdür Sayın Muammer Kasapoğlu'na müteşekkirim. Kıymetli davetliler, doğa dostu çevreci üniversite anlayışı ile hareket ederek Zafer Kalkınma Ajansı ile ortak 1.160.000 lira bedelli bir proje gerçekleştiriyoruz.
Yeni Mühendislik Fakültesi binasının çatısına paneller koyarak güneş ışığından elektrik enerjisi üretip fakültenin enerji ihtiyacını karşılayacağız. Yine Türk üniversiteleri içinde ilk olarak biz atıl arazilerimizde yap, işlet, devret ve kiralama yöntemi ile enerji üretmek üzere Başbakanlıktan izin aldık, ihaleye çıkıyoruz. TOKİ yetkililerinin ifadesine göre yapımı devam eden İktisadi İdari Bilimler ve Mühendislik Fakültesi binaları ile üniversitemiz çalışanlarına ait konutlar 2 ay içinde bitirilecektir. 2015 yılı Kasım ayında temelini atıp kendi öz gelirlerimizle yaptığımız enstitüler binasını da bir ay içinde teslim alacağız. Enstitüler yeni binasına taşındığında mevcut bina tamamen kütüphane olarak yeniden düzenlenecektir. Bu yıl 750 bin liralık elektronik kitap ve veri tabanı alarak kütüphaneyi zenginleştiriyoruz. Gece boyu ışıkları yanan bir kütüphane hayal ediyoruz. Kıymetli davetliler, üniversite şehir, üniversite sanayi, üniversite tarım işbirliği söylemini eyleme geçiren en önemli bir adım atıp bölge üniversiteleri içinde ilk olarak intern eğitime geçtik. İntern eğitim kapsamında öğrencilerimiz eğitimlerinin son dönemlerini ilgili kurum, işletme ve sanayi kuruluşlarında tamamlayacaklar. Üniversitenin ürettiği teorik bilgiyle sanayinin pratik bilgisi arasındaki boşluğu kapatacaktır. İntern eğitim hem tercih edilen bir üniversite olmamıza hem de mezunlarımızın iş hayatında tercih edilmesine katkı sağlayacaktır. Fiziki yatırımlar elbette çok önemli. Ancak daha da önemli olan eğitimin niteliğini arttırmaktır. Bunun için çeşitli tedbirler alıyoruz. Akademisyen seçimiyle ilgili yönetmeliğimizi değiştirerek akademik yükselmede niteliği arttırıcı düzenlemeler yaptık. Akademik ödül sistemini genişlettik. Projeleri teşvik ediyoruz. En büyük projenin eğitimin kalitesini arttırmak olduğunu düşünüyorum. Üniversitemizde oluşturulan kalite güvencesi kurullarının çalışmalarını da bizzat yakından takip ediyorum. Değerli davetliler, üniversiteler eğitim, öğretim ve araştırma yanında ülke ve dünya sorunlarıyla da ilgilenmek zorundadır.
Terörün Türkiye'nin ve bölgenin bütünlüğünü hedef aldığı aşikardır. Türkiye'nin son 2 yıldır yaptığı mücadele klasik terörle mücadelenin çok ötesindedir ve Anadolu'nun işgal girişimine karşı bir direniştir. Türkiye kendi yolunu tercih ettiği, tek yanlı bağımlılığı reddettiği, coğrafyası ve tarihi ile barıştığı, bölgeyi ve dünyayı yeni bir siyasi dille konuşmaya karar verdiği ve ısrarla dünyanın beşten büyük olduğu tezini savunduğu için 15 Temmuz'da kanlı işgal girişimi ile karşı karşıya kalmıştır. Büyük Türk milleti 15 Temmuz'un sadece bir FETÖ darbe girişimi olmadığını, çok uluslu bir proje ve Anadolu topraklarının işgal teşebbüsü olduğunu basiretiyle gördü, tankların altına yatarak, kurşunlara hedef olarak, bombaları göze alıp canını hiçe sayarak bayrağımızın rengine renk kattı, direndi ve küresel oyunu bozdu. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu ikinci Kurtuluş Savaşı'yla ülkemizi, milletimizi, topraklarımızı, değerlerimizi, istikbalimizi hiç kimseye teslim etmeyeceğimiz mesajını bütün dünyaya apaçık bir şekilde verdi. Türkiye'nin geliştirdiği bu direniş söylemi yakın zamanda başta bölge ülkeleri olmak üzere pek çok ülkenin sokaklarında, şehirlerinde yankılanacaktır. Şunu asla unutmayalım. Bu büyük mücadelede vatan hainleri, millet düşmanları sadece FETÖ, PKK, DAEŞ değildir. Bunlar sadece birer tetikçidir. Arkada büyük güçler vardır. Servisler ve küresel sermaye vardır. Bir kez daha vurgulamak isterim ki, bunların dışında gerçeği görmemizi engelleyen, gerçeğin üstünü örten herkes bir şekilde bu işin içindedir. 15 Temmuz gecesi minarelerden yükselen sala sesleri milletimize, devletine sahip çık, birliğini korumak için birlik ol çağrısıydı. Bu çağrı üzeri küllenen birlik ve beraberlik duygularımızı yeniden diriltti. Vatan söz konusu olunca neler yapabileceğimizi dünyaya yeniden göstermemize vesile oldu. İçinden geçtiğimiz bu zorlu günler Bize kardeşliğin nasıl muazzam bir nimet olduğunu daha iyi öğretti. Literatüre yedi kapı ruhu kavramını kazandırdı. Kıymetli davetliler, 15 Temmuz'la birlikte Allah bize yeniden birlik ve beraberlik ruhu nasip etti. Buna bütün ruhu canımızla sahip çıkmak ve bize bunu hediye eden kahraman şehit ve gazilerimizi, Ömer Halis Demirleri, İlhan Varankları, Erol Olçakları ve daha nice adsız kahramanları hiç unutmamamız gerekiyor. Hepsini rahmetle, minnetle ve şükranla bir kez daha anıyorum. Biz de üniversite ailesi olarak Muradiye yerleşkesine 15 Temmuz gecesi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin önünde darbecilere direnirken şehit edilen meslektaşımız Şehit Profesör Doktor İlhan Varank'ın adını vererek vefa borcumuzu bir nebze olsun ödemek istedik. Kıymetli davetliler, geçen yılki açılış konuşmasında ifade ettiğim bir hususu tekrarlayarak konuşmamı bitirmek istiyorum. Ekonomiyi küreselleştiren dünya, merhameti, şefkati, sevgiyi, paylaşmayı, hakkaniyeti ve adaleti küreselleştiremediği sürece daha çok acılar yaşanacaktır. Tarihi derinliğiyle, kültürel zenginliğiyle bütün farklı dinleri, kültürleri sulh ve selam yurdu kurarak bir arada yaşatmayı başaran küresel medeniyet tecrübesine sahip Türkiye, üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmek zorundadır. Yükümüz ve sorumluluğumuz ağır, ancak istikbale dair ümidimiz tamdır. Sabretmeye, hakkı tavsiye etmeye ve gereğini yapmaya devam edeceğiz. Türkiye'nin yaşayan en büyük şairi Sezai Karakoç'un ifadesiyle umutsuzluk yok. Gün gelir, gül de açar, bülbül de öter. Bu düşüncelerle başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve 15 Temmuz şehitleri olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi minnet ve şükranla anıyor, kendilerine Allah'tan rahmet diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.